Merhaba arkadaşlar. Bugün bir başka video ile karşınızdayım. Her videoda sizlerle beraber beyin fırtınası yapmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz bunu. Videolarımın devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı ve fikirlerinizi belirtmeyi lütfen unutmayın. Bugün uzun süredir dikkatimi çeken Şükür Türkan Erdem dosyası ile ilgili konuşacağız. Öncelikle bu olay çok karmaşık gibi görünse de aslında bence her şey çok ortada. Anne Fatma 6 Şubat'tan beri programa çıkıyor. Yani konu 2,5 aydır devam ediyor. Tek tek programın her bölümünü izleyemeyenler için konu neydi özet olarak bir hatırlayalım. Şükür Türkan Erdem 15 yaşında bir genç kız. Ailesiyle beraber Isparta'nın bir köyünde yaşıyorlar. Şükür en büyük çocuk ve kendinden küçük 3 kardeşi daha var. Aile çobanlık yapıyor, hayvanları var. Aynı zamanda bağ bahçe, elma toplama gibi işler yaparak hayatlarını idame ettirmeye çalışıyorlar. Şükür Türkan annesi Fatma'nın ifadesine göre 15 Şubat 2014 günü kayboluyor ve tam olarak 10 yıldır kayıp. Ve aile bugüne kadar hiçbir kayıp başvurusunda da bulunmamış. Bu noktadan sonra işler tuhaflaşıyor. Peki nasıl devam edelim? Anne Fatma 15 yaşındaki kızı Şükür'ün kaybolmadan önce vücudunda değişimler olduğunu, yüksek ihtimalle hamile olduğunu ve bu bilgiyi eşi Mustafa ile paylaştığını söylüyor. O gün Mustafa'nın kızları Şükür'ü hastaneye kontrole götüreceğini, bu şekilde kendisine ifade ettiğini ve evden buna istinaden çıktıklarını söylüyor. Kendisinin 3 oğluyla beraber evde kaldığını, akşam gidip gece yarısına doğru eşinin kızları Şükür olmadan eve tek başına geldiğini, kendisinin evde beklerken uyuyakaldığını söylüyor. Baba Mustafa eve döndüğünde kız nerede diye Fatma'ya soruyor. Sen götürdün ya diyor Fatma da. Sonra Mustafa da ben onu köye yakın bir yolda bıraktım, oradan eve geçecekti diyor. Demek ki bizden gizli kendisini hamile bırakan kişiyle beraber haberleşti, onu yoldan aldılar, götürdüler diyor. Yani Şükür kendisini hamile bırakan kişiyle kaçmış gibi lanse ediyorlar durumu. Ve güya bu sebeple kinlenmiş, ah etmiş ve kızını aramamış. Nasılsa kız 18'e gelince kaçıran kişi kızın yaşı dolunca ortaya çıkarır demiş. Anne Fatma da güya bunca zaman kızı kaçıran aile ya da kişiler yaşı dolunca onu çıkartacaklar diye susmuş. Böylelikle aradan 10 yıl geçmiş. Ama Şükür Türkan tabii ki ortaya çıkmamış. Kızları kaybolduktan sonra evin yakınında güya kızlarının kimliğini bulmuş babası. Anne Fatma'ya kimliği vermiş. Buraya kadar da her şey aşırı saçma bir şekilde ilerliyor. İşler daha da tuhaflaşmaya devam ediyor.
Anne Fatma ile baba Mustafa kızları hakkında soru soran eşe, dosta, akrabaya senaryolar uydurmaya başlıyorlar. Şükür'ün tabiri caizse kocaya kaçtığını, onu evlendirdiklerini, Akşehir tarafına gelin gittiğini, bu Akşehir konusu da önemli bu arada, oraya ilerleyen dakikalarda yine değineceğim. Bu şekilde gelin gittiğini söylüyorlar. Ara ara ana baba ziyaretine geldiğini, ancak gece saatlerinde tekrar kocasıyla aynı gün geri döndüğünü anlatıyorlar eşe dosta. Hatta Şükür Türkan'ın kendisine çok benzeyen amca kızı Türkan, yengesi Fatma'dan Şükür'ün numarasını istiyor. Yani kuzeniyle irtibat kurmaya çalışıyor ama yenge Şükür'ün kocasının çok kıskanç olduğunu, kimseyle onu görüştürmediğini, görüşmesini istemediğini, kuzenleriyle falan görüşürse gözü açılır da kendisini terk eder diye izin vermediğini söylüyorlar. Kuzenler de tabii kızın yuvası bozulmasın diye bu konuyu kurcalamıyorlar, kabulleniyorlar. Ama bazı sosyal medya hesaplarında, yani Facebook gibi sitelerde kuzenlerini yine de araştırıyorlar ama tabii hiçbir şekilde bir şey bulamıyorlar. Anne baba daha da ileri giderek Şükür'ün iki kızı olduğunu söylüyorlar yine eşe dosta. Isparta merkeze taşındıkları zaman bir komşularının küçük çocuğunu ara ara Fatma'ya bırakıyorlarmış. Onu bile torunum diyerek eşe dosta o şekilde lanse ediyorlar. Komşusunun çocuğunu severken çekilen bir resimde Fatma, küçük çocuk için anneanne torun patates yiyor gibi ciddi ciddi Oscar'lık bir performans sergiliyorlar. Yalanların seviyesi de bu şekilde artmış oluyor. Evdeki diğer 3 çocukları ise en küçüğü zaten neredeyse bebekmiş o zaman. Ablasını da zaten hatırlamıyor ama daha büyük iki oğlana da o zamanları hatırlayacak yaştalar ama yine de çocuklar onlara da ablanız evlendi gitti diyorlar. Bunca yıl niye böyle bir yalana başvurdunuz dendiğinde ise anne Fatma kocası Mustafa'nın kızları Şükür'ün geri geleceğine kendisini inandırdığını, yaşı küçük olduğu için 18'e gelince kaçtığı kişilerin onu zaten çıkartacaklarına çok inandığını, aklına ölmüş ya da öldürülmüş olabileceğinin asla gelmediğini ama bunca yılda kızının hasretiyle yanıp tutuştuğunu söylüyor. Baba Mustafa ise kızını hastaneye götürme olayının hiç yaşanmadığını, zaten o tarihlerde kendisinin icralık bir borcu için şu gün ödeyeceğim diyerek taahhüt verdiğini, taahhüde uymadığı için de yakalamasının olduğunu ve bundan da çekindiği için hiçbir yere kızını götürmüş olamayacağını söylüyor. Zaten o yaşta bir kızı hastanede kontrole götürseniz ve hamile olduğu ortaya çıksa, yaşı küçük olduğu için mutlaka adli makamlara bu konu iletilir ve o kız devlet tarafından o aileden alınırdı. Yani konu araştırılırdı, eşelenirdi. Bu durum ortaya çıkardı haliyle. Ben baba olarak bunu ah ettim, kızdım, kızımın peşine düşmedim. 18'e gelince illaki yaşı dolunca çıkar veya çıkartırlar dedim diyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya kadar bile hem annenin hem babanın verdiği ifadeler, konuşmalar ne akla, ne mantığa, ne hayatın olağan akışına hiçbir şeye uymuyor. Öncelikle dünyanın neresinde olursanız olun 15 yaşında kızınızın hamile olduğundan şüpheleniyorsanız bir anne olarak bunu kesinlikle sorarsınız. Hele de köy yerinde 15 yaşında ailesiyle yaşayan bir genç kız hamile kalmışsa bu büyük bir utanç meselesi haline gelir. Bir an önce milletin ağzına laf vermemek için o kızı baş göz etmek, başını bağlamak isterler. Başını bağlamak için de bu bebeğin babası kim, nedir, olay ne zaman olmuş, rızasıyla mı olmuş gibi bir sürü soruyu anne Fatma'nın kesinlikle sormuş olması gerekir ki bence sormuştur. Eğer hamilelik mevzusu doğruysa mutlaka sormuştur. Bunlar sorulur ki babanın haberi olmadan bu iş kapansın, konu komşuya rezil olmayalım. Köy yerinde bu duruma bakış açısı bence bu şekilde olur. O yüzden bence bu birinci yalan. Anne Fatma hamilelik şüphesi olduğunu kocası Mustafa'ya söylediğini belirtiyor. Ve o da kızı doktora götürmek için kızla beraber evden çıkmış güya. Şimdi size soruyorum arkadaşlar. En kötü baba bile bu konuda sessiz kalır mı? En azından kızı çeker, kiminle bu olay gerçekleşti, ne yaptın, rızanla mı oldu vesaire diye evi bence ayağa kaldırır. Bakın en kötü baba bile diyorum. Çünkü kızını sevmeyen bir baba bile olsa eşe dosta millete ne deriz, nasıl açıklarız diye bile bu konunun üzerine gider. Kim tarafından bu iş yapıldıysa onunla başını bağlayalım, olay kapansın diye bile olsa bu olaya sakin yaklaşamaz bence. Bu da bence ikinci yalan. Ayrıca anne Fatma hamilelik şüphesini duymasının sebebi olarak vücudundaki değişimleri gösteriyor. Ama hepimiz biliyoruz ki hamilelik şüphesine düşmek için her ay gerçekleşmesi gereken döngü gerçekleşmediğinde zaten bu şüphe doğar. Yani bir genç kız annesi olarak aynı evde yaşadığı kızı ile ilgili bu tarz bilgilere sahip olmuş olması lazım. Yani ben tarladaydım, elma toplamaya gittim, çoğunlukla evde yoktum falan dese de bir anne illaki kızının aylık döngülerinden haberdar olur. Sonuçta aynı evde yaşıyorsunuz. Yani bu konuda daha fazla detay bence girmeye gerek yok. Bunu da yine diğer çelişkilerden birisi olarak görüyorum ben. Mustafa kızı hastaneye götürmek için çıktı diyen Fatma'nın tezine göre kızının geri gelmediğini anladıklarında niye hemen kocaya kaçtığı düşünüldü ki bu arada? Yani cep telefonu bile olmayan, biyolojik olarak 15 yaşında ama akıl ve davranış olarak daha küçük olduğunu söyledikleri kızları kiminle haberleşecek de nereye kiminle kaçacak? Belki de yolda başına bir şey geldi. Baba kızı Köye yakın bir yerde bıraktım diyor ya, gece vakti 1 gibi. Gece karanlığında arkadaşlar köy yeri orası. Büyük şehirler gibi her yer ışıl ışıl, dükkanların ışıkları, işte sokak lambaları, evlerin ışıkları vesaire, böyle bir şey beklemeyin. Köy yerinde gece vakti bu kız ayağa kaymış bir yere de düşmüş olabilir. Herhangi bir hayvanın saldırısına da uğramış olabilir. Şubat ayı yalnız, dikkatinizi çekerim. Yani kış günü, kış ayı. Oraların ne kadar soğuk olabileceğini tahmin edebilirsiniz. Gece yarısı sokakta kalan insan donar yani. Sırf bu ihtimali bile düşündüğünüzde aramaya çıkıp diyelim ki aradınız bulamadınız. Jandarmaya da haber verilmesi gerekirdi. Köylülere haber verilmesi gerekirdi. Yani bu da bence yalanlardan bir diğeri. Anne Fatma da aslında zaten kendi söylediklerini de yalanlıyor. Çünkü kızının sessiz, sakin, öyle şeylere aklı ermeyen biri olduğunu söylüyor. Hatta kuzeni Türkan da diyor ki aşk nedir, sevgi nedir, öyle biriyle konuşsun, kaçsın, onu akıl edecek bir kız değildi diye belirtiyor. Yani bu durumda bu kızın hiç kimseye kaçmadığı belli arkadaşlar. Belli ki bu kaçma olayı tamamen uydurulmuş bir hikaye. Hadi bunları da doğru varsayalım. Fatma'nın anlattığı şekilde olsun bütün olaylar. Tüm bunlara inanmış olalım. Kız gerçekten biriyle kaçtı. 18 olunca dönecek diye hasretle beklemişsin. Kızın 18 yaşına zaten 2017'de girmiş olması lazım. Hadi biraz daha bekledin. Yıl geldi 2018. O zaman 2018 yılında senin kızın ortaya çıkmayınca senin ortalığı ayağa kaldırman, gizli gizli bile olsa jandarmaya haber <laughs> vermen gerekirdi. Eğer kocandan korkuyorsan bunu jandarmaya söyleyebilirdin. Kocam bana böyle dedi, ben de inandım ama kızım yok, çıkmadı ortaya. Artık endişelenmeye başladım diyebilirdin. Jandarmadan koruma talep edebilirdin. Çocuklarınla beraber sığınma evine seni götürebilirlerdi. Yani Fatma'nın hikayesi bu noktada da çürüyor arkadaşlar. Fatma kızıyla ilgili programda birçok kez ağladı, duygulandı. Bu zamana kadar sustuğu için pişman olduğunu söyledi. Ama aklıma takılan şu ki kızlarına zarar verdiğini düşündüğü eşinin yanında halen 3 çocuğu daha var arkadaşlar. Ve onlar için bir endişe içinde olduğunu görmüyoruz biz Fatma'nın. Hatta en küçük çocuk olan Oğuzhan ile ilgili konu geldiğinde devlete verilmesini istediğini söyledi. Sebebi ise kendisinin durumu yokmuş ve bakamazmış. Ama Aralık ayından beri Antalya'daki kardeşinin yanına sığınmış ve aylardır orada kalabiliyor. Yani bu durumda aslında şunu diyebilirdi. Şu anda evet benim durumum yok ama kardeşimin de desteğiyle bir işe girip çalışacağım. En küçük çocuğumu da yanıma alacağım.
Diğerleri reşit ama isterlerse evlatlarım benim yanımda kalsınlar vesaire diyebilirdi. Yani en küçük çocuğundan da vazgeçmiş durumda. Ya anlayacağınız her ne kadar izlerken Fatma'ya bir insan olarak üzülsem de çocuklarına çok düşkün bir anne olduğunu düşünmüyorum ben. Yıllarca kızı için sabrettiğini söyleyen Fatma, küçük çocuğunu bırakıp aylardır kardeşinin evinde kalabilmiş mesela. Babaya gelirsek babanın da çocuklarına düşkün bir profil çizmediğini çok net görüyoruz. Kızı 10 yıldır ortada olmamasına rağmen kızını aramıyor ve gayet normal hayatına devam etmiş. Yine diğer erkek çocukları ilgili de bir bağlılık görmüyoruz. Çocuklar psikolojik yönden baba tarafından manipüle edilmiş gibiler. Yani erkek çocukları her zaman çalışıp eve para getirme potansiyelleri olduğu için biliyorsunuz daha çok önemsenir toplumda. Sanki bu yüzden çocukları etrafında tutuyor gibi bir izlenim yarattı bende. Ayrıca Fatma'nın iddiaya göre erkeklerle görüşmeleri olduğuna dair hoş olmayan konuşmalar yapılıyor programda. Bu konuya hiç girmiyorum ama eğer Fatma'nın bağlantısı olan erkekler ya da görüştüğü insanlar bir şekilde Şükür'ün kaybı ile de bağlantılı olabilir. Yani bu böyle bir ihtimal de var. Ayrıca baba Mustafa çocuklara da annelerinin bu durumlarını anlatarak anneden soğutup kendilerine bağlanmalarını sağlamış olabilir. Yani onca bölüm kızının görüntüleri döndü ekranda. Kızından bahsedilmesine rağmen hiçbir duygu belirtisi göstermeyen babası kızının ölmüş olma ihtimalinden ve nereye gömülmüş olabileceğinden bahsederken de gayet rahat bir şekilde benim vicdanım rahat, sıkıntı yok gibi kızının kaybını değil de kendini düşünen, kendini savunan ifadelerde bulunuyor. O da eşi Fatma'nın kızı kaybettiğini, belki de sevgililerinden birinin bir şey yaptığını, kızı ortaya çıkartmasını söylüyor. Yani programda Şükür'ün kaybından çok birbirlerini suçlayan iki kişi görüyoruz arkadaşlar. Yani kızlarının açıkçası nerede olduğu çok umurlarında değilmiş gibi sürekli birbirini suçlayan iki tane insan görüyoruz. Şimdi tüm bu bilgilerin ışığında programda 10 yıl boyunca hastane, resmi kurum vesaire hiçbir yerde hareketlilik olmadığını da yani olmadığı da ispatlandığına göre bence Şükür'ün hayatta olmadığı zaten netlik kazanıyor. Şimdi annenin görüştüğü kişilerle ilgili kızın başına bir iş getirdiği ihtimali bana daha çok düşük bir ihtimal gibi geliyor arkadaşlar. Çünkü böyle bir durumda baba Mustafa neden 10 yıl susup eşe dosta senaryo uydursun ki? Yani düşünsenize bir adam hem aldatılacak karısı tarafından hem karısının sevgililerinden biri karısıyla işbirliği yapıp kızına zarar verecekler. Yani bu sebeple baba susar mı sizce? Ya illa ki bu zamana kadar karısını ihbar ederdi. Yani ne için susacak ki böyle bir durumda baba?
Şimdi baba Mustafa'nın bir zarar vermiş olma ihtimali bana daha yakın geliyor gibi. Çünkü şimdi şöyle, yani eğer açıklanamayan bir hamilelik varsa eşe dosta ne deriz düşüncesiyle bir şekilde ortadan kaldırmış olabilirler kızı. Ayrıca eğer Şükür'ün herhangi bir zeka geriliği varsa, yani bu tarz kişiler biliyorsunuz kötü niyetli insanların suistimallerine daha açık oluyorlar. Ve aileler de bundan muzdarip olabiliyor. Yani bir an önce başından atmak, hani evlensin gitsin, kurtulalım gözüyle bakabiliyorlar. Yani her aile için demiyorum ama böyle durumlar oluyor. Dolayısıyla Şükür bu aile için bir yük haline gelmiş olabilir. Ve bu hamilelik olayı da bu işin tuzu biberi olmuş olabilir. Bu durumda da anne buna şahit olduğu için, yani eğer kocası bir şey yaptıysa anne de buna şahit olduğu için böyle bir durumda ses çıkartırsa kendisine de zarar verileceğinden korkmuş, sinmiş olabilir. İkinci seçenek de bu gebeliğin bilinen bir kişi tarafından gerçekleştirildiği ama bu kişinin kimliğinin dışarıya karşı bildirilemeyeceği, dolayısıyla yine eşe dosta ne deriz, çocuk doğacak vesaire, bunu kimseye açıklayamayız denilip ortak bir kararla hayatına son verildiği. Yani eğer kızı hamile bırakan aileden biri ise ve bir şekilde yani evlendirilme gibi bir durum yoksa bu durumda bunu açıklayamayacaklar kimseye. Yani ne diyecekler? Ben hamile bıraktım diyemezler. Eğer aileden, çekirdek aileden biri ise, ben çok açık anlatmıyorum. Siz anlamışsınızdır. Şimdi böyle bir durum varsa bunun hiçbir açıklaması yok yani. Hem başınız belaya girecek hem hiç kimseye bunu açıklayamazsınız. Böyle bir durumda belki de ortak bir kararla hayatına son verildi. Yani her iki durumda da maalesef anne de baba da bir şekilde bu duruma ortak olmuşlar gibi geliyor bana. Ya soru şu ki Şükür nerede? Atıldı mı? Gömüldü mü? Son olarak daha önce söylediğim şu Akşehir detayına gelecek olursak, Akşehir lafı bence boşuna söylenmiyor. Bu ailenin evinin orada bir de Akşehir yolu olduğu söylenmişti. Programda söylediler bunu. İşte bu yolun bir tarafı Akşehir yoluna gidiyor falan diye söylenmişti. Şimdi aile de kızı Akşehir tarafına gelin verdik diyor millete. Bana kalırsa Akşehir tarafında bir yerde kızcağız gömülü olabilir. Gencecik yaşta hayatı elinden alınan Çağla gibi Şükür de beni çok çok üzdü. Saf, temiz, masum bir kız. Yaşam hakkı elinden alınıyor. Bugün Şükür'ün mezarı bile yok arkadaşlar ve aile hala birbirini suçluyor.
Yani kimsenin Şükür'ü falan düşündüğü yok. Umarım bir şekilde bu olay açığa çıkar. Evet arkadaşlar, sizin fikirleriniz neler, teorileriniz neler? Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Şükür yaşıyor mu? Hayatta değil mi? Eğer hayatta değilse kim ona ne zarar verdi ve şu an Şükür nerede? Lütfen fikir ve yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.